Hoş geldiniz tekrardan. Bugünün teması zihin haritaları ve bilgiyi görselleştirme olacak.
Beyin haritalı bir not tutma şeklidir. Akşamleyin halen tekrar etmemişse ertesi güne bilginin yarısından fazlası gidiyor diyelim. Bütünü görmeli, parçadan bütüne gelmeli, bütünden parçaya gitmeli, bunu sürekli yapmalı. Münazara şeklindeki grup tartışmalarında soru cevap şeklinde giden yapıda bilgi %50 daha kalıcıdır. Beyin haritası renklidir çünkü beynin sağ tarafı renklerdir, görselliktir, işitselliktir, her şey vardır. Hangi renkte başladıysa devamında da o renkte devam ediyor. Merkezden sağ üst köşeden başlayacak şekilde birinci ünite, ikinci ünite, 3, 4, 5, 6 diye kalından inceye dal şeklinde dal çizerim.
İzleyenlere şimdiden teşekkür etmiş olalım.
Teşekkür ederim.
Sonraki etkinliklerde görüşmek dileğiyle.